Arkadaşlarım, çok değerli mesai arkadaşlarımız, hepinize hayırlı sabahlar diliyorum, hayırlı cumalar diliyorum. Ticaret Bakanlığımızın iki bin yirmi üç yılı kaçakçılık ve yasa dışı ticaretle mücadele faaliyetlerini değerlendireceğimiz bu toplantı vesilesiyle sizlere geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve, e, Ticaret Bakanlığı Gümrükler Muhafaza e, Genel Müdürlüğü Komuta Kontrol Merkezimizde sizlere ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. E, tüm kurmaylarımızla sizlerin karşısındayız. E, bilindiği gibi ekonomi ve ticari hayatı ilgilendiren, e, her konu başlığı Ticaret Bakanlığımızın asli görevlerindendir. yirmi bir yıl boyunca devam eden siyasi istikrarın ekonomik alandaki gücü ve Türkiye Yüzyılı vizyonumuz çerçevesinde iki bin yirmi üç yılında hükümet olarak ihracat temelli, kalıcı ve istikrarlı büyümenin sağlanması için büyük çabalar sarf ediyoruz. Bugün sizlere, e, yıl sonu değerlendirmesi, e, yapmak ve Türkiye'nin, e, havada, karada, denizde ve demir yollarında, e, yasa dışı, e, ticaret ve kaçakçılıkla ve uyuşturucu ticaretiyle mücadele konusundaki, e, amansız, e, mücadelesini ortaya koymak ve değerlendirmeler yapmak üzere, e, davet ettik. Gördüğünüz gibi ülkemiz, e, gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımızın, e, yönetimi altındaki bu yirmi bir yıllık dönemde, e, en modern, en, e, otomatize araçları, gereçleri ve en donanımlı, e, mesai arkadaşlarımızın da yer aldığı büyük bir, e, teşkilatla bu mücadeleyi sürdürmekteyiz. Ve, e, iyilerin, doğruların rahat edeceği ama suçluların ve suçlularla mücadelenin kazanılacağı, e, bir, e, mücadelenin içerisindeyiz. Yasal ticaretin hızlı bir şekilde, e, kesintiye uğramadan yapılmasını sağlamak, hem de yasa dışı ticaretle mücadelede tavizsiz bir şekilde, e, çaba sarf etme konusunda elimizden geleni yapıyoruz. Bunları yaparken hem, e, haksız ticareti engellemek, hem devletin, e, gelir kaybını engellemek, hem de halkımızın, gençlerimizin, vatandaşlarımızın güvenle, e, yaşamasını sağlamak, e, ticarette istikrarı, e, sağlayabilmek ve vatandaşlarımızın ve dürüst, namuslu tüccarların da, e, menfaatlerini, e, koruma noktasında, haklarını koruma noktasında yedi yirmi dört, e, çalıştığımızı ifade etmek istiyorum.
E, gördüğünüz gibi gerek videoda bir yıl boyunca ya, e, elde edilen yakalamaların bir özeti sunuldu ve e, Gümrük Muhafaza Genel Müdürümüz Recep Koşal Bey ve ekibi de Türkiye'de kara, deniz, demir ve hava yollarında nasıl bir kontrol sistemi e, yaptığımızı sizlere ve halkımıza göstermiş olduk. Yani e, havada, karada, deniz yollarında, karasularımızda ve demir yollarında hareket eden her araç, sınırlarımız içindeki her araç dikkatli bir şekilde takip edilmekte. Yasa dışı e, uygulamalar ve bunlara tevessül etme varsa bunlar en kısa sürede yakalanmakta. Bu nedenle seksen altı milyon vatandaşlarımız rahatlıkla e, devletine, hükümetine güvenebilir. Bu konuda yüz elli dört tane e, gümrüğümüz e, var ve bu gümrükte on altı bin gümrük çalışanlarımız var. Bunların sekiz bin beş yüzü gümrük muayene e, personelimiz, yedi bin beş yüz kadarı da gümrükler muhafaza, kaçakçılık ve istihbarat e, personelimiz. Hepsine de çok huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Bakanlığımızın e, gümrüklü sahalarda başta uyuşturucu ticareti olmak üzere kaçakçılığın her türüne karşı başarılı operasyonları üç yüz altmış beş gün yedi yirmi dört devam etmektedir. Ve bu şekilde iki bin yirmi üç yılını geride bırakıyoruz. Biraz sonra size iki bin yirmi üç yılının bilançosunu vereceğim. Ee, bakanlığımız bu alanda çok gelişmiş teknik ve beşeri kapasiteye sahiptir. Ee, bu nedenle de Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize sağladıkları imkanlar için teşekkürler ediyoruz. Gümrüklü sahalarımızda giriş çıkış yapan milyonlarca taşıt, eşya ve yolcunun kontrolü yapılmakta ve ülkemizin ve halkımızın menfaatlerini korumak adına da e, kaçakçılık teşebbüslerine geçit verilmemektedir. Bu konuda İçişleri Bakanlığımıza bağlı Emniyet Genel Müdürlüğümüz, Jandarma e, te, e, Teşkilatımız ve Sahil Güvenlik Komutanlığımız e, ekipleriyle de tam bir koordinasyon ve uyum içinde çalışma gösteriyoruz. Ailemizin, Türk aile yapısının bütünlüğüne, sağlığını ve gençlerimizi hedef alan, toplumumuzun sağlığına ve geleceğine tehlike oluşturan e, uyuşturucu ticaretine asla göz açtırmıyoruz. E, terör örgütlerinin en önemli gelir kaynağı olan yasa dışı uyuşturucu ticareti ve yasa dışı ticarete de büyük darbeler indirmiş bulunuyoruz.
Değerli basın mensuplarımız, e, bu noktada bakanlığımız bu mücadeleyi sergilerken vizyoner projeler ortaya koymaya, dünyadaki en gelişmiş teknik e, imkanları ve ekipmanları kullanmaya ve değerli mesai arkadaşlarımızın da sürekli kendilerini geliştirmeleri için eğitim çalışmaları vermeye büyük önem veriyoruz. Ülkemizin dış ticareti her geçen yıl artıyor. Geçen yıl itibariyle altı yüz on sekiz milyar dolarlık ihracat ve ithalat toplamı bu gümrük kapılarımızdan, yüz elli dört gümrük kapılarımızdan geçti. Hem ticaret erbabımızın, e, tic-, dış ticaret işlemlerini hızlı ve etkili bir şekilde yapmak, ekonomiye ve ticarete katkı vermelerini sağlamak ama bunları yaparken de, e, yasa dışı çabalar, e, olabileceği ihtimali karşısında da gerekli kontrolleri yapmakla mükellefiz. İhracattaki kontrol oranı s-, sadece yüzde iki, ithalatta ise yüzde on üç civarında bir kontrol oranımız var. Burada bu basın toplantısını gerçekleştirdiğimiz Gümrükler Muhafaza Komuta Kontrol Merkezimiz, e, yedi yüz seksen bin kilometre kare topraklarımızı ve karasularımızı biraz önce, e, Sayın Genel Müdürümüzün anlattığı gibi yedi yirmi dört kontrol etmektedirler, taramaktadırlar. Uçaklar, gemiler, e, Türkiye topraklarına giren, e, transit ticaretteki taşıt araçları hepsi, e, girdiği andan çıktığı ana kadar, e, kontrol altındadırlar. E, ve en ufak bir şüpheli, e, uygulamada, e, onları yakalamamız mümkün olmaktadır. Burada özellikle uzman, dinamik ve etkin bir çalışma ekibine sahibiz. E, arkadaşlarımızla iftihar ediyoruz. E, bu noktada, e, şunu ifade etmek isteriz ki, e, iki bin yirmi üç yılının tamamında toplam yüz seksen iki milyon yolcunun girişi çıkışı yapıldı, kontrolü yapıldı. sekiz milyon üç yüz bin konteyner kontrol edildi. dokuz yüz altmış altı bin uçak bizim hava sahamızda kullandı. yüz sekiz bin gemi, e, dış ticarette karasularımızda bulundu ve dört milyon sekiz yüz bin adet tır, kamyon, e, bu, e, ticari taşımacılıkta kullanıldı ve onların da kontrolleri yapıldı. Ve son olarak da beş milyon adet binek araç, yani otomobilin gümrük kontrol işlemlerini yapıldığını ifade etmek istiyorum. Bunlar iki bin yirmi üç yılının tamamındaki yapılan gümrük kontrol işlemleridir. Burada ülkemizi ekonomik yönden zarara uğratacak ve ekonomik istikrarımıza zarar verecek her türlü yasa dışı ticaret ve kaçakçılığın önlenmesi amacıyla arkadaşlarımız fedakarca çalışıyorlar. Ee, iki bin yirmi üç yılı itibariyle, e, gerçekleştirdiğimiz yakalamalara ait istatistiki bilgiler de şunlardır. Yaklaşık on iki ton uyuşturucu, bir milyon iki yüz bin litre akaryakıt, bir milyar üç yüz altmış sekiz milyon lira değerinde bin üç yüz iki adet araç, e, üç milyar iki yüz on milyon lira değerinde elektronik eşya, beş bin tonu aşan yasa dışı gıda, sekiz milyon adedi aşan elektronik sigara cihazı ve aksamı, dört yüz kırk altı milyon adet tütün ve tütün mamulü, yaklaşık yedi buçuk milyar lira değerinde kırk milyon adet çeşitli eşya, bir milyon sekiz yüz seksen altı bin adedi tıbbi ilaç olmak üzere iki milyon üç yüz otuz beş bin tıbbi malzeme yakalaması gerçekleştirilmiştir. iki bin iki yılındaki yakalamalara göre yüzde doksan üç oranında değer artışı ile iki bin yirmi üç yılında toplam yirmi üç milyar yetmiş dört milyon lira değerinde uyuşturucu madde ve kaçak ticari eşya yakalamasına Ticaret Bakanlığı Gümrükler Muhafaza ekipleri olarak imza attık. Bu rakamlardan da anlaşılacağı üzere kaçakçılıkla mücadele çalışmalarına taviz vermeden devam edilecektir. Ayrıca ifade etmeliyim ki sonradan ülke içine girmiş olsa bile sonradan yapılan kontroller ve ikincil kontrol sonrasında da iki bin yirmi üç yılında toplam iki milyar sekiz yüz milyon lira değerinde ek tahakkuk ve ceza kararı düzenlenerek devletimizin gelir kaybı da engellenmiştir. Burada, e, geldiğiniz için sizlere yeniden teşekkürler ediyorum. Sözlerime son verirken de, e, kaçakçılar tarafından kullanılan ve tespiti oldukça zor sayısız yöntemleri ortaya çıkaran, fedakarca ülkemize hizmet ederek kaçakçılara göz açtırmayan Başta gümrük muhafaza ekiplerimiz, gümrük muayene kontrol ekiplerimiz, değerli müdürlerimiz ve ilgili bakan yardımcılarımız olmak üzere Ticaret Bakanlığımızın bütün çalışanlarını yürekten tebrik ediyorum. Ticaret Bakanlığı olarak halk sağlığını ve ülke güvenliğini tehlikeye sokabilecek, e, iç piyasa dengesini alt üst edecek, ticarette haksız rekabet yaratacak bütün girişimleri engellemeye kararlıyız. Güncel gelişme ve e, yöntemleri de suçlulardan ve kötülerden daha önde hareket ederek ve düşünerek engelleme konusunda e, arkadaşlarımız e, yoğun bir şekilde çalışmalarına devam edecekler. Bu çalışmaların ve başarıların inşallah iki bin yirmi dört yılında da devamını e, diliyorum. Türkiye Yüzyılı vizyonunun gerçekleşmesine katkıda bulunmak için e, yasal ticareti en hızlı ve etkin bir şekilde kolaylaştıracağımızı, yasa dışı ticarete ise asla göz açtırmayacağımızı özellikle vurgulamak istiyorum. Bu vesileyle bu sabah burada bizlerle beraber olduğunuz için hepinize şükranlarımı sunuyorum. iki bin yirmi dört yılının ülkemize ve aziz milletimize huzur, sağlık, bereket ve esenlik getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.